TV100 muhabiri Emre Timur aktaracak.
Evet, Edirnekapı Şehitliği'nde de tüm şehitliklerde olduğu gibi mutluluk, sevinç, telaş yerine üzüntü, hasret ve maalesef ki yine tekrarlayalım hasret var. Edirnekapı Şehitliği'ndeyiz. Sabahın erken saatlerinde aileler geldiler. Evladını kaybeden anneler, eşlerini kaybeden kadınlar, babasını kaybeden çocuklar. Tabii onlar için şüphesiz bayramın duygusu bambaşka. Tabii kimi Hakkari'de, kimi Şırnak'ta, kimisi Tunceli'de vatan için şehit düştüler. Kimisi de Türkiye'nin sınır dışı operasyonlarında. Evet, tekrarlayalım, sabahın erken saatlerinde aileler geldiler ve mezarlıkları yıkadılar. Çiçekleri suladılar ve dualarını ediyorlar. Tabii sadece aileler yok. Onların dışında şehit yakını olmayan kişiler de buraya gelip dua ediyorlar. Bizim bulunduğumuz noktanın arka kısmı daha eski şehit mezarlıklarına doğru gidiyor. Tabii oraya doğru ilerlediğinizde artık fotoğraflar siyah beyazlaşıyor ve tarihler de daha eskiye gidiyor. O konumlar, o noktada tabii birçok şehidimizin ailesi hayatta olmadığı için yine bu noktadaki şehit aileleri oraya gidiyor ve şehit yakını olmayan kişiler de oraya gidiyor. Tabii şimdi hemen yine taziyeye gelen birisiyle konuşacağız. Öncelikle merhabalar, iyi bayramlar. Siz ne hissediyorsunuz, şehit yakını mıydınız?
Arkadaşlarım şehit oldu. Askerlik arkadaşlarım var. İçlerinde birkaç tanesi yetiştirmiyordan olanlar var. Ben buradan herkese buradan sesleniyorum. Lütfen şehitliklerimize uğrayıp bir hayır dualarını etsinler. Bizim de hayır duamızı kazansınlar. Şehitliklere gelsinler. Maneviyatlarını, iyiliğini tazelesinler. Bizim dilediğimiz insanların buraya uğrayıp bir dua etsinler yani.
Evet, siz de bugün bu vazifenizi yerine getiriyorsunuz.
Aynen. Ben genelde bayram kutlamıyorum. Bayramları genelde şehitliklerde geçiririm. Bayramları akşama kadar dururum. Maneviyatımızı tazeleyip dua ederiz. Başka bir şey yaptığımız yok yani.
Evet, Edirnekapı Şehitliği'nde tekrarlayalım. Evlatlarını kaybeden anne babalar, eşlerini kaybeden kadınlar ve babalarını kaybeden çocuklar sabahın erken saatlerinde geldiler. Dualarını okudular, mezarlıklara çiçek bıraktılar ve dualarını ettiler. Tekrarlayalım. Diğerine sözü tekrar stüdyoya bırakalım.